Değerli arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Bugün e, önemli iki tane formül öğretmeye çalışacağım size. Bu formülleri ne zaman kullanıyoruz? Geçmişte iki olay meydana geliyorsa ve arasında bir süre geçiyorsa ve biz bu durumun tamamını tek bir cümleye sığdırmak istiyorsak iki tane formülümüz var. Herhangi bir tanesini kullanabiliriz bu durumu ifade etmek için. Bakın, fi'lün madin getiriyoruz. Geçmiş zaman fiilini getiriyoruz. Ondan sonra sonra anlamına gelen ba'de zarfını getiriyoruz. Ondan sonra mastarı getiriyoruz. Sonra bi, sonra süre. Veya geçmiş zaman fiilini getiriyoruz. Sonra ba'de deriz. Sonra süre, sonra min, sonra mastar. Örnekleri görelim isterseniz. التقيت بأستاذي بعد مغادرة المنزل بخمس دقائق diyebiliriz. التقيت بأستاذي بعد خمس دقائق من مغادرة المنزل de diyebiliriz. Yani şimdi hepimiz التقيت بأستاذي diyebiliriz. Öğretmenimle görüştüm diyebiliriz. Mugaderetil menzile de diyebiliriz aslında. Yani evden ayrılışımın mugaderetil menzil şeklinde tercüme edildiğini de biliyoruz. Hamsi dekaik ifadesinin ne anlama geldiğini de biliyoruz ama bir cümlede hepsini ifade edemiyorsak bu formüllerden bir tanesini seçeceğiz değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir sonraki örneğe bakalım. Tezevvectu ba'de intikali ila İstanbul bi arba'ati a'vam. Bakın, tezevvectu fi'il madi. Ba'deyi getirdim. İntikali masdar. İle İstanbul bi bi harfini getirdim. Arba'ati a'vam süre. Tamam. Şimdi ikinci formülü dikkate alarak oluşturduğumuz ikinci cümleyi okuyalım. Tezevvectu ba'de arba'ati a'vamin min intikali ila İstanbul. Çok değerli arkadaşlar, tabi bu cümlelerin anlamlarını biliyorsunuz. E, kullandığım fiiller e, kolay fiiller. Tezevvectu evlendim. İntikali taşınmam demek. Arba'ati a'vam dört yıl demek. Gördüğünüz gibi. Yani ilk cümleyi e, tercüme edecek olursak, ilk cümle dediğimiz İltekaytu bi ustadi ba'de mugaderetil menzile bi hamsi dakaik. Hocamla evden çıktıktan beş dakika sonra görüştüm diyebiliriz. İngilizce olarak söyleyecek olursak, I met my teacher five minutes after I left the house. İkinci cümleye geçiyorum. Tezevvectu ba'de intikali ila İstanbul bi arba'ati a'vam. İstanbul'a taşındıktan dört yıl sonra evlendim. I got married four years after I moved to Istanbul.
Değerli arkadaşlar, aslında bu e, kalıbın yerleşmesi için sizin e, çok cümle yazmanız lazım. Sizin bu formülleri kullanarak cümleler yazmanız gerekiyor. Şunu tavsiye ediyorum. Şimdi hemen elinize bir kağıt, bir kalem alın ve e, en az beşer cümle yazalım. Yani ilk beş cümle ilk formüle göre olsun. İkinci beş cümle ikinci formüle göre olsun. Ve bu kalıp çok rahat bir şekilde aklımızda yerleşsin. Daha sonra insanlarla konuştuğumuz zaman veya bir kompozisyon yazmaya başladığımız zaman bu formülleri düşünmeden bakıyorsunuz, gerçekten doğru cümleler yazıyor olacaksınız. Çok değerli arkadaşlar, ARÖMER YouTube kanalını takip etmeye devam edelim. Arkadaşlarımıza da takip etmeyi tavsiye edelim. Hoşça kalın.